Bir işçi diyor bir işi 12 günde yapıyor. <laughs> Aynı işi 2 bölü 3'ü bittikten sonra geri kalan kısmını. 2 bölü 3'ü bittikten sonra hemen şöyle basit bir kesir şekli yapayım. Tamamı kaç? 3 parça. İkisi bittikten sonra işin ne kadarı kalır? 1 bölü 3'ü kalmaz mı? Ya da ne yaparız? Tamamı deriz ki 3 bölü 3, şurada yaptığım gibi. 2 bölü 3'ü biter. Geriye ne kadarı kalır? 1 bölü 3'ü. 2 bölü 3'ü bittikten sonra geri kalan kısmını günde yapıyormuş. 5 günde yapıyormuş ikinci işçi. O halde diyoruz ki geri kalan kısmı x günde yapıyor olsun. Geri kalan kısmı 1 bölü 3 ise x'in 1 bölü 3'ü neymiş? 5'miş. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak x nedir? 15 günde. Yani aslında ikinci işçi işin tamamını kaç günde yaparmış? 15 günde yaparmış. Burada sırf size işlem kalabalığı yormak amaçlı diye vermiş, tamam mı? 2 bölü 3'ü bittikten sonra şu kadar günde yapın. Ben size bunu veriyorum, siz tamamını bulun diyor. Şimdi artık bilgilerim tamam. Diyor ki birlikte bu işi kaç günde yaparlar? Birinci işçi 12 günde bitiriyormuş. Bir günde ne kadarını bitirir? 1 bölü 12'sini bitirir. İkinci işçi kaç günde bitirdiğini bulduk? 15 günde bitirdiğini bulduk. Verdiği bilgilerden dolayı 1 bölü 3'ünü 5 günde yaptığı için. Bir günde ne kadarını yaparmış? 1 bölü 15'ini yaparmış. Ne demiştik? İkisi birlikte, 1 ve birinci ve ikinci işçi birlikte. Burada x'i kullandık ya, burada y diyelim. Y günde bitirsinler. Bir günde ikisi birlikte ne kadarını bitirirler? 1 bölü y'sini bitirirler. Birlikte bitirdikleri neye eşitti? Birinci işçinin ve ikinci işçinin birer günde yaptıklarının toplamına eşitti. Payda eşitlersek 60'ta birleşirler. 1 bölü y eşittir 5, 4 şöyle toplayınca 9 bölü 60. Ters döndürün kesri, y'yi çekin. Y eşittir 60 bölü 9 yapar. 3 ile sadeleştirirsek 20 bölü 3 günde birlikte ne yaparlarmış? Bitirirlermiş. Tamam.